Evet, merhaba arkadaşlar. Karbonil bileşikleri beşinci videomuz. Soru çözümü yapıyoruz. Ağırlıklı ester, asit, aldehit, keton, bir de sürdürülebilirlik, yani hayatımızda kimya dediğimiz kısım. Buyurun başlayalım birinci sorumuz. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinde oluşan ürün yanlış verilmiştir? Üçlü bağım var. Alkin yani su ekledim. Civa iki sülfat asit katalizörlüğünde şurası H iki S O dört olmalıydı. Ne oluşmuş? Aldehit, asetaldehit doğrudur. İkili bağım var. Yani ne var elimde? Alken var. İkili bağa ne ekliyorum? Su ekliyorum. Alkol oluşacak. Doğrudur. Ana ürün budur. Markovnikov'a göre. Devam ediyorum. Elimde ne var? Keton var. Keton yükseltgenme tepkimesi vermiş. Yanlıştır. Birin doğru cevabı C şıkkı oldu. Ketonlar yükseltgenme tepkimesi vermezler. Aldehitler verir. Ketonlar vermez. Bir sonrakine baktım. Elimde bir tane ester var. Ester maddesi su ile hidroliz olduğunda buradan parçalanacaktır. Alkol ve asit oluşacaktır. İki karbonlu asitim, alkolüm var. Doğrudur. Elimde bir tane aldehit var. Tollens ile tepkimeye girmiş. Bu Tollens ayırıcıdır. Burada elde ettiğim madde karboksilli asittir ve burada gümüş aynası var. Gümüş aynası. Doğru cevabım birinci soru için C şıkkı oldu. Buyurun ikinci sorudayız. Polimerler ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Polimerler sürdürülebilirliğin önemli bir unsurudur. Doğrudur. P V C, naylon, teflon yapay polimerdir. Doğrudur. Proteinler, karbonhidratlar doğaldır. Halk arasında plastik malzeme olarak bilinirler. Doğru. Tüm polimerler geri dönüşüm ile defalarca kullanılabilir. Yanlıştır. Geri dönüşümü olanların bir de sembolü var. Otomotiv, sağlık, giyim, yapı sektöründe kullanılabilirler. Doğrudur. Soru üç. Üretiminin maliyetli olması. Önce bir soralım. Bilgilerin tamamı hangi yenilenebilir enerji türüne aittir? Üretiminin maliyetli olması, en maliyetli olanı nükleerdir. Bir de hidrojen gazının eldesidir. Doğada doğruda bulunmaması, gaz halinde olması ve kolay yanması. Hidrojenden bahsetmiş. Hidrojen enerjisinin özelliklerinden bahsetmiş üçüncü soru için. Buyurun dörde bakıyorum. Yukarıda yapı formülü verilen bilezik, bu tabii ki bileşik olacak, ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Burada aldehit grubum var. Bunu görmelisin hemen. Aldehit yazıyoruz buraya. Şurada doymamışlık var. Alken fonksiyonel grubum var. Burada da alkol var.
Buyurun bakalım. Yanlışın peşindeyim. Bromlu suyun rengini giderir. Ya karbonlar arasında ikili üçlü bağ varsa bromlu suyun rengini giderir. İki tane fonksiyonel grup içerir. Yanlış oldu. Zaten üç tane saydık. Ne var? Aldehit, alken, alkol. Diğerlerine bakalım. K M N O dört. Potasyum permanganat ile yükseltgenme tepkimesi verir. Doğru. Aldehitin olduğu kısım verir. Alkolün olduğu kısım verir. N H üçlü A G N O üç Tollens çözeltisiyle gümüş aynası oluşturur. Doğru. Bunu veren kimdir? Aldehittir. E benim örneğimde zaten aldehit kısmı var. Yeterince H iki katıldığında diol oluşur. H iki katıldığında dediğinde indirgenme anlayacağım. Yani indirgenme sonucu aldehitin olduğu yer O H'a dönüşür. E burada da bir tane O H vardı. Sonuçta diole dönüşmüş olur. Buyurun beşinci sorudayız. Yukarıdaki petrol türevlerinden hangisinin kullanım alanı doğru olarak verilmiştir? Motorin dizel dediğimiz şeydir. Yakıt olarak kullanılır. Doğru. Asfalt yol yapımı yalıtım işlemlerinde kullanılır. Doğrudur. Nafta çözücü olarak kullanılır. Genelde halkalı alkanlardan bahsediyoruz. Doğru cevabım bir, iki, üçtür. beşinci soru için. Evet buyurun. Altıncı sorudayım. Aşağıda organik bileşiklerden hangilerinin YUPAK adı yanlış? Ya burada dikkatli olacaksın bak, YUPAK diyor. YUPAK'a göre. YUPAK nedir? Numara kullanacağım. Yani karbon zincirine numara vereceğim. Bir de alkan adını kullanacağım. Sonuna ek getireceğim. Bunun YUPAK'ı ne olacak? bir, iki, üç. iki metoksi, iki metoksi propandır. Doğrudur. Zincire baktım. bir, iki, üç, dört. iki, üç dimetil, iki bütanol doğru. Alkol olduğu için de olla bitirmişim. Şuraya baktım. Etil propanoat. Etil burası. Propanoat üç karbon olduğu için doğrudur. Geldim. Numara veriyorum. bir, iki. Şuradan başlayacağım. bir, iki, üç, dört. Yani karbonil grubunun yakın olduğu üçten başlayacağım. üç hidroksi ama iki demiş. Bunun üç olması lazım. Yanlış cevabım D şıkkı oldu. Metil benzoik asit. Eğer karboksil grubu varsa onun olduğu yere bir vereceğim. iki, üç. üç metil benzoik asit doğrudur. Altıncı sorum. Bence bunu durdurup güzel bir bakmakta yarar var. Buyurun yedi. Aşağıdaki gazlardan hangisi fosil yakıtın yanması sonucu oluşan gazlardan biri değildir? Bunu daha önce T Y T kısmında sordular. Yani fosil yakıt yaktığım zaman zararlı gazlar. Mesela iyi yanma sonucu karbon buna dönüşür. Eğer iyi yanmadıysa, alev çıkmıyorsa, duman yapıyorsa kötü yanma sonucu bu olur. Yani soba zehirlenmesi dediğimiz şeye sebep olan gazdır. Geri kalanları da açığa çıkan ve asit yağmurlarına sebep olan gazlardır. Buyurun sekizdeyiz.
Aşağıda verilen organik bileşiklerden hangisi lityum alüminyum hidrür ile indirgenme tepkimesi vermez? Şimdi şıklara bakmadan bile vermeyenler kimdir? Tersiyer alkol indirgenme tepkimesi vermez. İyi bileceğim. Bir de eter vermez. Verenler kimler? Bu tepkimeleri verenler aldehit verir, keton verir, karboksil asit verir. Bakıyorum burada karboksil asit var, indirgenme verdi. Burada aldehit var, verdi. Burada keton var, verdi. Bu bir karbonlu aldehittir. Formaldehit. Bu da verir. Buradaki madde eterdir. İndirgenme tepkimesi veya yükseltgenme tepkimesi vermez. sekizinci sorum E şıkkı oldu. Buyurun dokuzuncu sorudayız. dokuzuncu soruda şöyle bir baskı hatası çıkmış. Şu durdur burayı önce bir güzelce bak. Şurada arada bir tane oksijenim var. Böyle olması gerekiyor. Hangisi oluşan maddeler için hangileri doğrudur? Şimdi elimde bir tane ester var. Eğer o oksijenim orada varsa. Ester hidrolize uğradığı zaman şuradan ikiye bölünecek, parçalanacak. Yani oluşan maddelerden biri şöyle olacak. C H üç, C çift bağ oksijen O H. Diğer maddem ne olacak? C iki H beş O H. Yani buradaki ne oldu? Etil alkol. Buradaki ne oldu? Etanoik asit. Durdur burada. Yani bunun ne olduğunu çok iyi anlamalısın. Defalarca geçiyor. Yani şuraları iyi oturtmalıyız. Hangisi hangisi olduğunu bilmiyorum. Yani bu X mi Y mi ama sonuçta biri X biri Y olacak. Asidik ortamda gerçekleşir. Doğrudur. Şu H artı demek asidik ortam demek. Hidroliz tepkimesidir. Doğrudur. Suyla tepkimeye girmişim. Hidroliz tepkimesidir. X, Y birbirinin izomerisidir. Yanlış. Biri asit. Öbürü ne? Alkol. Organik asitlerle alkoller izomer değildir. X asetik asit, Y etil alkol olabilir. Yani bu X, bu Y olabilir. Doğrudur. bir, iki, dört oldu doğru cevabım. dokuzuncu için doğru cevabım C şıkkıdır. Buyurun. onuncu sorudayız. Bor elementi ile ve bileşikleriyle ilgili hangileri doğrudur? En büyük rezerv ülkemize aittir. Doğrudur. yüzde yetmiş gibi bir sayıdan bahsedilir. Sodyum borohidrürün suyla etkileşiminden H iki gazı elde edilir. Ya bunu bir kenara yaz. Doğrudur. Bir kenara yazmanda yarar var. Yakıt, ilaç, temizlik gibi çok farklı alanlarda kullanılır. Doğrudur. Şu an üretimi var. Yani raflarda var. Marketlerde bordan elde edilen temizlik maddeleri satılıyor. Buyurun son sorumuz.
Sürdürülebilir kalkınma, tükenmeyen doğal kaynakların kullanımının artmasıyla, geri dönüşümlü maddelerin kullanılmasıyla gerçekleşir. Yani tükenmeyen doğal kaynaklar demek ya temiz enerji kaynakları. Bu nedir? Güneş enerjisidir. Rüzgar enerjisidir. Jeotermaldir. Hatta gel git bizde çok yoktur bu. Hidrojen gazıdır, nükleerdir. Jeotermal enerji, rüzgar, güneş enerjisi gibi enerji kaynaklarının sayısının artması doğrudur. Sürdürülebilir kalkınmanın amacına uygundur. Doğru. Plastik, cam, pil gibi maddelerin geri dönüşüme kazandırılması doğrudur. Evlerde, iş yerlerinde az enerji harcayan lambaların kullanılması doğrudur. Ev ve iş yerlerinde kullanılan çamaşır, bulaşık makinalarının az enerji, az su harcayanın kullanılması doğrudur. Bütün hepsi sürdürülebilirliğin olması için yani dikkat etmemiz gereken şeyler. Videonun sonuna geldik. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.